Yıl 1453. Doğu Roma İmparatorluğu'nun kalbi Konstantinopolis. Yüzyıllardır ayakta duran bu ihtişamlı şehir, kıtaların kesiştiği noktada dimdik duruyordu. Denizden ve karadan surlarla çevriliydi. Tarihin gördüğü en güçlü savunmalardan birine sahipti. Ama o yıl şehir üzerinde kara bulutlar toplanmaya başladı. Henüz 21 yaşındaki 2. Mehmet tahta çıktığında aklında tek bir hedef vardı. Konstantinopolis'i almak. Bu yalnızca bir zafer değil. Çağları kapatıp yeni bir çağ açacak bir destan olacaktı. Aylar öncesinden hazırlıklar başladı. Top döküm ustası Urban, devasa toplar yapmak için Edirne'ye getirildi. Bu toplar öyle büyüktü ki her atışta yer gök inleyecek, surlar sarsılacaktı. Osmanlı ordusu Anadolu ve Rumeli hisarları ile Boğaz'ı tamamen kontrol altına aldı. Gemi geçişleri durduruldu, şehrin nefes borusu kesildi. Şehirde ise endişe büyüyordu. Bizans İmparatoru 11. Konstantinos, surların onarılması için halkı seferber etti. Ama nüfus azalmış, asker sayısı yetersizdi. Halk Ayasofya'da gece gündüz dua ediyor, mucize bekliyordu. Ve Mart ayının son günlerinde Osmanlı ordusu Marmara kıyılarına doğru ilerlemeye başladı. On binlerce asker, sipahiler, yeniçeriler, akıncılar ve dev topları çeken yüzlerce öküz. Konstantinopolis'in surlarının karşısına vardıklarında şehirde derin bir sessizlik hakimdi. Ama herkes biliyordu. Bu sessizlik yaklaşan fırtınanın habercisiydi.